Dünyaya 100 kere gelsem, 1000 kere gelsem yine Oya Aydoğan olmak isterim. Belki de Hollywood'da bir yıldız olmak isterim.
O, siyah saçları, boncuk gözleri, al yanaklarıyla Yeşilçam'ın afeti devranı, esmer güzeliydi. Az komedi, çokça dram filminde oynadı. Kadim dostu Bülent Ersoy, ezeli rakibi Banu Alkan'dı. Ekranlardan hiç eksik olmasa da hayatı acı bir sonla yarım kaldı. Dünyalar güzeli kadın bir parça patates yüzünden hayata veda etti. OyaAydoğan 10 Şubat 1957'de Cemal Güldane Aydoğan çiftinin iki çocuğunun tek kızı olarak Erzincan'da doğdu. Babası kahveci, annesi ev hanımıydı. Çocukluğu İstanbul Beyoğlu'nda geçti.
Erzincanlı bir ailenin kızıyım. Ailemin de bütün karşı koymalarına rağmen bir tek annem benim, Allah rahmet eylesin, arkamda direk gibi durdu, Güldane Hanım.
Fransız Ortaokulu ve Lisesi'nde okudu. Fransızca ve orta derecede İngilizce biliyordu. Kendilerine gişede ücretsiz bilet veren bir yakınları sayesinde annesiyle sürekli sinemaya gidiyordu.
5-6 yaşındaydım ben. Artist olmayı kafama koymuştum. Böyle merdivenlerden çıkardım. Lüle lüle saçlarım vardı. Hep aynalara bakardım, rol yapardım.
Ayşecik filmleriyle sinema büyüsüne kapıldı. Hayali ise yeni Türkan Şoray olmaktı. Babası istemese de annesi destekliyordu. Ağabeyi dönemin öğrenci olayları nedeniyle eğitimini sürdürmek için Almanya'ya gidince üzerindeki baskı hafifledi.
Normal böyle dövmek için fırsat kollayan bir abim vardı benim. Çok sertti. Şimdi ben onları mı yaptım sana? Evet sen böyle yaptın diyorum.
1975'te Alev Gün adıyla artist yarışmasına katılarak birinci oldu. Ancak ailesi tepki gösterince ödülü iade etmek zorunda kaldı. Yarışma delisi oldum diyen OyaAydoğan 1976'da katıldığı Ses dergisinin yarışmasında birinci oldu. Bu ona hemen Yeşilçam'ın kapılarını açtı. Aynı yıl Cüneyt Arkın'la daha 19 yaşındayken Deli Şahin filminde oynadı.
Garip bir adamsınız. Kendinize baksanız olmaz mı?
OyaAydoğan, İzzet Altınmeşe'nin Dertli Pınar ve Ferdi Tayfur'un filmlerinden sonra 1978 yılında gençlik döneminin en iyi yapımlarından biri sayılan Neşeli Günler'de inatçı turşucular Münir Özkul'la Adile Naşit'in kızları Zeynep'i canlandırdı.
Kaçtır söylüyorum, anlamıyorsun hala. Ben Uğur'a yalan söyledim. Annemle babam var benim de dedim. Sizin boşanmış olduğunuzu söylemedim.
Aa, ne olurmuş boşanmış?
Bu filmdeki başarısı onu aynı sene 100 numaralı adamda Kemal Sunal'ın partneri yaptı. 80'lerde yıldızı iyice parladı Oya Aydoğan'ın. 12 Eylül darbesi sonrası siyasi olarak sakıncalı kategorisinde yer almadıkları için sayıları artan ve oldukça rağbet gören arabesk filmlerinin yıldızı oldu.
Patronumuz Can Bey. Bu da kahramanımız. Affedersin, adın neydi?
Şaban.
İbrahim Tatlıses'i, Müslüm Gürses'i, Ferdi Tayfur'u, Orhan Gencebay'ı aşkından perişan eden esmer güzeliydi o. Oya Aydoğan o dönem Ferdi Tayfur'la 4, İbrahim Tatlıses ve Gencebay'la 3, Müslüm Gürses ile 2, Gökhan Güney ile 4 filmde oynadı.
Hayır Ferdi, hayır! Gerçeği bilmiyorsun. Aldattılar bizi. Abim ikiyüzlülük etti. Seni sevdiğimi söyleseydim.
OyaAydoğan o yılları "Para yok ama artık şöhret var hayatımda" sözleriyle tarif ediyordu.
Hayran, ben cama tırman. Böyle tanışmak mı olurmuş?
Peki nasıl olur?
Kızım, siz kaç yaşındasınız?
OyaAydoğan arabeskçilerin hayallerini süsleyen bir güzeldi. Örneğin Azer Bülbül, daha sonra da İbrahim Tatlıses'in de okuduğu Esmer'in Adı Oya şarkısı ona yazılmıştı. Tanışsalar da karşılıksız kalan bu aşkı şarkıya dökmüştü Azer Bülbül. OyaAydoğan, Banu Alkan, Serpil Çakmaklı ve Ahu Tuğba ile bir dönemin simge isimleri oldular. Biraz arabesk, biraz erotizm, biraz da dram içeren filmlerin ünlü yüzleriydiler.
İşlerine karışamam. Soru da soramam. Ama vaktin varsa 3-5 gün kaçsak. Şehirden uzak bir yere gitsek, baş başa olsak.
1982'de Kemal Sunal'la oynadığı Yedi Bela Hüsnü filmi ise nadir yer aldığı komedi yapımlarından biriydi. Hüsnü ile Hüsniye'nin absürt aşkı hala çok izleniyor.
Hüsniye, Hüsniye, beni döndürdün deliye. İstersen beni sor veliye.
OyaAydoğan Emrah filmlerinin ise gözü yaşlı kadınıydı. 1984 tarihli Zavallılar yapımından 2 yıl sonra Merhamet adlı film hem yapımcılığını üstlendi hem de Emrah'ın annesini oynadı.
Ver bıçağı ben saplayayım yüreğini. Sen elini kana bulama kuzucuk, kendimi vurayım.
Ne de olsa kandırılıp kötü yola düşürülen kadınları çok iyi canlandırıyordu.
Sana ana katili dedirtmem. Kahpenin oğlu dedirttin ama!
80'lerde gazinolarda şarkıcılık da yaptı OyaAydoğan. Darbecilerin sahneye çıkmasını engellediği Bülent Ersoy'un o zor günlerinde en büyük maddi ve manevi destekçisiydi. Bu vefası sayesinde ikilinin dostluğu yıllara meydan okudu. Yeşilçam'ın esmer güzeli Oya Aydoğan'ın en büyük rakibi ve deyim yerindeyse ezeli düşmanıysa sinemanın Afrodit'i Banu Alkan'dı. Yıldızlar hiç barışmadı, hep medya üzerinden birbirlerine laf yetiştirdiler. Hatta sonraki yıllarda teklif edilen yüksek bütçeli bir reklamı kim birkaç saniye daha fazla görünecek kavgası nedeniyle reddedip kaçırdılar.
Küslükler bitiyor ve iki sanatçı arkadaşım barışıyorlar. Evet.
İnişli çıkışlı bir şöhreti olan Oya Aydoğan'ın özel hayatı ise fırtınalıydı. Maddi olarak kendisinden daha düşük kimseyle çıkmadığını, çünkü ona bu yüzden saygı duymayacağından korktuğunu itiraf eden OyaAydoğan, 1979'da bir film setinde tanıştığı iş adamı Haluk Ulusoy'la iki ailenin karşı çıkmasına rağmen gizlice evlendi. Hatta nikah şahidi bile Sarıyer Evlendirme Dairesi'nin kapıcısıydı. Ancak haberi duyan annesi ve Ulusoy ailesi kıyameti kopardı. Çift daha fazla dayanamadı ve nikahtan sadece 4 gün sonra boşandılar.
Yıllar sonra ikisi de bu olayı gençlik hatası olarak nitelendirdi. Oya Aydoğan ikinci evliliğini ise 1988'de ANAP'lı siyasetçi Latif Demirbağ'la yaptı.
Yapayalnız da değilim aslında. Beni terk etmeyen acılar ve umutsuzlukla birlikte yaşıyor.
Bu evlilikten Gurur adında bir oğulları olan çift bir yıl sonra boşandı.
Peki neden?
O günden sonra da resmi olarak hayatına başka erkek girmedi. Evliliklerini neden yürütemediğini bir röportajında bu sözlerle anlatacaktı.
Hayatım boyunca birlikte olduğum hiçbir erkek tarafından mesleğim kabul görmedi. İstemediler. Mesleğime saygı duyulmadı. Ben de hep bunun mücadelesini verdim. Bu yüzden gördüğünüz gibi yalnızım.
Oya Aydoğan'ın hayali Türkan Şoray olmaktı. Ancak 80'lerde şöhretin zirvesine çıkınca şımarıklık da beraberinde geldi. Medyada söylediği artık Türkan Şoray'ın devri bitti sözleri çokça konuşuldu. Ancak Aydoğan yıllarca bu sözlerinin mahcubiyetini yaşadı. Son yıllarda o sözlerinin hata olduğunu itiraf edecekti. Onu çok gençken söylemiştim. Gençken insanlar bir sürü hata yapıyor. Yani kendisinin Türkan Şoray'ın yerine geçebileceğini sanıyor. Ben onu dediğim zaman büyük haksızlık etmiştim. 30 sene falan önce demişim. Ben bitti dedikten sonra kadın Selvi Boylum Al Yazmalım'ı yaptı. Bodrum hakimini yaptı. Bitti derken o bir anlık bir şımarıklıktı. Onu sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedim. Oya Aydoğan neden Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncası gibi olmadığını da ilginç sözlerle anlatacaktı. Ona göre tüm o güzellerin arkasında Memduh Ün Fatma Girik olayında olduğu gibi güçlü erkekler vardı. Türkan Şoray'ın arkasında Rüçhan Atlı olmasa bu kadar başarılı olabilir miydi? Hülya Koçyiğit'in arkasında Selim Soydan gibi bir desteği olmasa, Filiz Akın'ı Türker İnanoğlu desteklemesi öyle başarılı olabilirler miydi? Benim arkamda kimse yoktu. Rahmetli annem vardı, o da çok erken vefat etti. Kariyeri boyunca siyasi politik olaylardan ve söylemlerden uzak duran Oya Aydoğan kökenleri hakkında yıllar sonra böyle konuşacaktı. Mesela ben Erzincanlıyım. Bizim oradaki insanlara Kürt de derler. Ben Kürt kökenli değilim. Ayrıca benim annem çok güzel Kürtçe konuşurdu. Aleviliği ile iftihar eden bir insanım. Bunu saklamam da imkansız. Dede torunuyum. Sülalem Tunceli'ye uzanıyor. Tunceli'de Alevi'den başka bir şey olmaz.
Mu Cihangir?
80'leri ve 90'ları filmlerle kapatan Oya Aydoğan 2000'li yıllarda dizilerde oynadı.
Niyazi etmese bile bilim adamı kişiliğine saygı göster.
Tam bir televizyon figürü oldu.
Şimdi sana açıklamam gereken bazı kurallar var Nana.
Çok sayıda magazin içerikli program sundu.
Ama en favorim çocuklar tarafından çok sevilmemin nedeni de Bez Bebek.
Bez bebek. Evet.
3 sene devam etti. Bir
Ancak hayatın bazen acı sürprizleri vardı. O da bundan nasibini aldı. 8 Mayıs 2016'da iddiaya göre evde yediği patates kızartması boğazına takıldı. Çıkartmak isterken aort damarı yırtıldı. Hastaneye kaldırıldı. 12 saat boyunca ameliyatta kaldı. Yoğun bakımdaki bir haftalık mücadelenin ardından 15 Mayıs'ta 59 yaşında hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın güzelliği ile yürek yakan yıldızının hikayesi acı bir sonla yarım kaldı. Levent Camisi'nde kılınan namazın ardından Ulus Mezarlığı'na defnedilen Oya Aydoğan'ın cenazesindeki kalabalık yıllarca kendisini ne kadar sevdirdiğinin kanıtıydı.
Kemal Sunal'ı manavda hissettiren kadındı Oya Aydoğan. Dudakları kiraz, yanakları elma, gözleri üzüm gibiydi. Uzun yıllar posterleri, duvarları süsleyen bir yıldızdı. Listenin en üst sıralarında yer almasa da Yeşilçam'a damga vuran kadın oyunculardan biriydi. 35 yıl setlerdeydi ve 60'ı aşkın film ile dizide yer aldı. Son yıllara kadar mesleğini sürdürdü. Modası geçmeyenlerdendi. Ancak ani ve şok edici ölümü bu renkli hikayesine siyah bir sayfa ekledi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.